Instagram'da şu an.
<laughs> Benim bir tek Instagram'ım benim olmadığı için hiçbir yere bakamıyorum.
Senin Instagram'ın yok mu?
Yok abi. Olsa direkt.
Var ya var. Esra Club.
Ha, Esra Erol Fan Club abi.
Aynen, Esra Erol Fan Club.
Bir de Ece Erken Fan Club'dan beni takip edebilirsin. Bir de Caddebostan ayakkabıcımız. Benim bir sürü fake hesabım olduğunu... Ya ben mesela diyorum ki Instagram'da şunu gördünüz mü diyor Kaan. Diyorum ki oğlum bana screenshot al at diyorum. Diyor ki abi fake hesaplarından bakabilirsin. <laughs> Diyor ki fake hesabım olduğunu düşünüyorlar da.
Ama şöyle bir durum var. Oğuz bize sürekli şey atıyor. Instagram'dan görsel atıyor abi.
Bana bir yerden
Sürekli bir Instagram linki geliyor bize.
geliyor, ben de bunları atıyorum.
Ama o bir adet ya, artık herkes herkese atıyor yani. Yani çocuğu şey yapmayın öyle.
Arkadaş grubuyla paylaşıyorum yani.
Ama işin şey tarafı ne biliyor musun abi? Bir türlü kabul etmiyor bak fake hesaplarının olduğunu.
<laughs> Bak ya.
Fark ettiysen bizim boşun boşunda hashtag Oğuz Onur diye çıkartıyoruz.
Ama hashtag Esra Erol Fan Club olsa mesela iki kat izlenir. Çünkü ben bir fake adresim o mesela. Kendimi şey gibi hissediyorum. <laughs> Sevgilisini takip etmek için şey açanlar var ya işte. Büyük dükkan açıyorlar sonra. Butik hesabı.
Stalklamak için.
Aynen butik hesabı oluyor sonra falan.
Sen girdin mi lan kayda?
Ben çoktan girdim abi.
Abo. Aklıma ne geldi biliyor musun? Woody Allen'ın Cookie Shop diye bir film vardı. Film sonrası zor.
Kültürel olarak yani <laughs> yani bu ya.
The person you have to
<laughs> Aynen şu an bu. Evet abi bizi dinliyoruz ama sen.
Soru işareti.
Kimlerle ne programlar yapıyorum.
Evet.
Cookie Shop şöyle sosyoekonomik durum, Woody Allen'ın öyle şeydir. Kitapları da öyledir. Çok zor anlaşılır ya. Kitabını okuyan var mı?
Yok ben programlarını izliyorum sadece.
<laughs> Hayır, ben Woody Allen'ı tanıyorum değil mi o kadar?
<laughs> Yok bu değil bildim ben.
Görmüşlüğüm var. O filmde New York'ta geçiyor galiba. Geniş bir cadde var. Karşıdaki bankayı soyacaklar. Bir amaçları var. Nasıl soyarız plan yapıyorlar ama tipleri görsen hiçbiri de soyguncu tipi değil. Aynı bunlar gibi. <laughs>
Bir de bakıyorlar. Biri oradan Woody Allen'ı araştırıyor şu an mesela. Biri kitabı var mı diye bakıyor.
Woody Allen Cookie Shop.
Ben direkt özetine bakıyorum.
Evet.
O filmin ilk yarım saatini izlesen bile ayrı bir film. Sonra başka bir hale dönüyor falan. Ne yapalım bakıyorlar. Cadde yani nereden baksan bir 50-60 metre genişliğinde düşün. Yani 5 şerit kaldırımlar falan filan. Karşıda bankanın karşısındaki dükkan boş. Diyor, biz bunu kiralayalım. Alttan tünel kazarak gidelim.
O bu işte. O bu işte abi.
Evet. Tünel kazalım falan. Tutuyorlar dükkanı. Uzatmayayım.
Kıymetli arkadaşlarım, bunca emekten sonra nihayet tünelin sonuna varabildik. <laughs>
Altta kazmaya başlıyorlar. O şehir şebeke hattını, su hattını deliyorlar falan saçma sapan.
Evet.
Ama tutarken şunu diyor, ne yapacağız? Dükkanı tutuyorsan ne açacağız buraya? Cookie shop yapalım diyor. Kurabiye, ben kurabiye yapıyorum diyor karısı. Bir tane kadın var, 5 erkekle, 4 erkekle. Kurabiye yapalım diyor. Olur diyor. Ya kurabiye olmaz ama ne? Ya diyor zaten bankayı soyunca kaçacağız diyor. Yani gerek yok. Açalım gitsin. Tamam. Abi açıyorlar. Altta hiltiler çalışıyor, bilmem ne çalışıyor falan. Sonra onlara işte genişletiyoruz bilmem ne falan. Kadın orada kurabiye yapıyor. Ama o kadar aşkla yapıyor ki. Polis geliyor, o geliyor, bu geliyor.
<laughs>
Abi cookie bir tutuyor bunlar. Cookie'den milyoner oluyorlar. <laughs> Tünelin başına gelmeden. Tünel bir metre kazılamıyor. Bunlar milyoner oluyorlar. Zengin oluyorlar kadar.
Abi sadece bir şey anlatmak istiyorum. Bu cookie tarzı bir olay ama filmin ilk yarısı gibi. Abi Doğaç bir gün bana geldi. Bunu anlatmam lazım. Dedi ki abi demir çelik hurda satabilir misin dedi. Alıcın var mı? Ben de Doğaç ilk bu işlere giriyor, yardımcı olmak istedim. Dedim oğlum bildiğim hurdacı tanıdıklarım var. Ne kadar lazım sana dedi. Dedi ki
Peki senin neden hurdacı tanıdığın var?
ya inşaattan dolayı bir hurda alan bir ekip var abi. Onları da tanıyorum. Dedim ki ne kadar lazım?
Dedi ki 50 bin ila 100 bin ton arası alıcım var. Abi gel zaman git zaman ben tabii bunları hurdacılara soruyorum, İstanbul'daki hurdacılara. Diyorlar ki abi bütün işte atıyorum sana sorduğum yer işte iki telli. İki telliyi toplasam buradan o kadar hurda çıkmaz. Sen ne yapacaksın bu kadar hurdayı falan diyor. O tabii bir aracı bulmuş. Satacak demir çeliğe geri dönüşüm olarak falan filan. Abi gel zaman git zaman biz doğaçla işi büyüttük. Abi beni Mozambik'ten arıyorlar. Belarus'tan arıyorlar.
Niye?
Özbekistan'dan. Abi aynen hurda.
Hurda mı?
Ben böyle şansımızda yaver gitti. Oraya mail attım, buraya mail attım. Adamlara işte video istiyoruz gönderiyorlar. İşte bilmem kaç milyon ton burada var. Etiyopya'dan bir adam arıyor, diyor ki burası işte tren raylarıydı, burası değişiyor, bunları size satabiliriz falan filan. Biz dedik lan ne oluyor? Yani bir anda böyle milyoner olabilecek duruma geldik. Lan dedim Doğaç iyi gitmiyoruz.
Ne oldu da olmadığını merak ediyorum ben.
Hani abi ben bu Tataristan, Rusya'da bir bölge. Tataristan'ın belediye başkanı yani belediye başkanını tanıyan bir abimizi buldum. Doğaç'a dedim ki Novorossiysk limanına inebilecek kaç 25 bin ton mu 50 bin ton mu ne malzeme var. Totalde de 500 bin ton malzeme var. Doğaç bana diyor ki oğlum çocuklardan rahat ol. 100 milyon dolar 200 milyon dolar çıkarır verirler diyor. Şey yapar, teminatları var diyor. Abi Novorossiysk limanına mal yola çıkıyor işte atıyorum sana o zaman. İşte 20 bin ton yola çıkacak. Doğaç'a diyorum ki oğlum neydi o? Bir mektup gelmesi lazım. Teminat mektubu. Oğlum söyle de teminat mektubu göndersinler dedim. Abi hiçbir şey olmamış gibi Doğaç bana böyle yaptı. Şey kanka orada bir problem çıktı. Nedir oğlum problem? Çocuklar pek vergi ödememişler son 2 yıldır. Bir de teminat mektubu da çıkaramıyorlar. Oğlum yani önümde Ukrayna mafya Rusya mafyası var. Tataristan benim içimden geçecek. Ne düşünüyorsun o kadar? Oğlum hurda demir ya satılır her türlü diyor. Abi ben bir ay telefonlarımı açmadım. <laughs> Alenen Tataristan Belediye Başkanı, işte Rusya artık Dışişleri Bakanı, Sanayi Bakanı. Ya benim böyle bağırsaklarımdan şiş yapacak. Hani bekliyorum ne zaman bir Rus mafyası beni indirecek.
Bu ne zaman oldu bu olay?
Burası açılmadan yakın.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi yemin ediyorum.
Oğlum burayı şimdi helikopterle taramasınlar. Vallahi ben tırsarım ha böyle. Niye şimdi? Oğlum sen ne işi hurda hurda işine giriyorsunuz siz ya?
Abi ben bak yemin ediyorum sana tamamen ben tamamen Doğaç'a yardımcı olsun diye.
Hayır sen bilmediğin işe niye giriyorsun yani?
Sonra Doğaç dedi ki oğlum sen bulabiliyorsun. Sen bulmaya devam et. Ben buradaki aracıyı sağlayayım. Ben görevimi yaptım. Bu herif yapmadı. Adamlar bana diyor ki Rusça ve İngilizce. Ya ciddiyetimizin farkında olun. 25 bin ton malzeme ineceğiz. İşte 1 milyon dolarımızın teminat mektubu olarak gönderilmesine falan filan. Ben diyemiyorum ki abi biz yapamadık. <laughs> Yani söyleyemiyorum. Doğaç telefonlarıma bakmıyor. Arıyorum sabah dönüyor. Kanka önemli bir toplantım var. Arayayım mı seni sonra falan diyor. Hayır diyorum ya. Beni hemen ara.
<laughs> Lan öldürecek adamlar beni.
Manyak mısın? Oğlum içimden geçecekler.
Kafayı Kalaşnikov dayamışlar değil mi? Önemli
<laughs> Aynen. Oğlum başım belada değilse arayayım mı sen? Başım belada abi. Tamam ararım ben seni sonra. <laughs>
Abi şöyle ufak bir detay geçeyim ben. Ben tehdit yedim ama öyle bir durum var. Bana dediler ki aradılar. <laughs> Abilerimiz dediler ki bana.
İsim verme sen orayı Kaan biplesin.
Orayı bipler ka. Bana dediler ki kardeşim buranın piyasa fiyatı bu kadar. Sen nasıl bu piyasa fiyatını çok da aşağısında veriyorsun? Biz sana gel bizim yanımıza, biz sana para kazanma yollarını öğretelim falan filan dediler. Ben orada bir tırstım. Öyle sıkıntılar var.
Ama arkadaşlık, dostluk önemli değil.
Ha.
O tırstı ya. Ben ölebilirim. Önemli olan onun tırsmaması. Yani
E biraz fiyatı yükselseydin.
Yok olmaz. Alıcı yoktu o fiyatlara.
Allah Allah.
kimse niye bana kitle? <laughs> Neden benim problemlerimle ilgili? Beni neden?
<laughs>
Hristiyan mafyası beni bekliyor. Neden konuşmuyoruz bu durumu?
Herkes parayı düşünüyor ya.
Ha neden hani halen daha fiyatı yükseltseydi? Ve Umut abi şu an aklından geçen hurdacılar var. Nereye satabilir? Hani benim problemlerimle kimse ilgilenmiyor.
Peki çıktı mı orada yola?
Çıktı. Ben başka birine yönlendirdim. Yemin ediyorum 5 kuruşsuz parayla.
İyi kurtarmışsın ha.
Evet.
Oğlum bak götü kaptırmak da vardı yani.
Abi ben kaptırmadığıma bile şüpheliyim.
20 bin ton hurdayı sen nasıl... Oğlum bu hani bir tane fincan değil ki, nasıl yönlendirdin başkasına?
Abi işte ilk etapta bir 5000 ton çıkıyor yani. Diyoruz ki yani tamam bunu topladığın zaman atıyorum 5000 ton gelince ve yolda yani. Çünkü nasıl diyeyim sana o Krasnodar dedikleri böyle Novorossiysk gibi bayağı bir uzak mesafe. Oradan da tırla götürüyorlar. Bayağı bir tır ekibi yola çıkıyor. Biz Doğaç Bey'in telefonları açmasını bekliyoruz. <laughs> Arıyoruz neredesin? Annemlerle yemeğe geldim de. <laughs> Ve bir tek ben gülmüyorum <laughs> bu arkadaş grubunda.
Baba köşe uçak kaçıyor değil mi o arada?
Ha? Sabah beni arıyor falan.
Üstünde lazerler kesiyor üstünde.
<laughs>
Sote yapacaklardı seni şaka maka.
Evet.
Bu arada şu yaka mikrofonunu düzeltir misin?
Düzelteyim abi.
Ağza takıyoruz onları biz biliyorsun.
Mikrofon diye eklersen abi.
Vay anasını ya, hurdacı Oğuz.
Abi deme öyle. Sol kolum titriyor.
Vallahi yine denemişsiniz. Keşke devam etseydiniz. O ticaret işine girerseniz bana haber verin.
Hı.
Sizden uzak durayım.
Tamam abi. <laughs> Tamam abi.
Hayır.
Zaten Teşvikiye Camii'nde kılınacak cenaze namazıma gelirsin büyük ihtimal.
Oğlum manyak mı? Hala risk altındayız yani.
<laughs> Tabii tabii.
Doğaç Oğuz'u bayağı ikna etmeye çalıştı ama bu işte.
Tabii. Ölmezsin, bir şey olmaz. Öyle iknadan kastım o yani.
Kaçırmazlar.
Para kazanmasak bile kurtarırız seni.
Oğlum kaçırsalar ne olur? Ailene ne kadar elektrik verebilirler maksimum? Sen ne kadar işkence görebilirsin? Öyle hani bizi ikna etmeye çalıştı.
Vay anasını ya, olaya bak.
Abi hazır ne demişken Antalya'da kimliği belirsiz bir kişi üst geçide çıkıp intihar ediyor. Etmeye çalışıyor daha doğrusu. Çevredekiler de gel çay içelim kafamız dağılsın diyerek ikna etmeye çalışıyor ve adamı intihardan kurtarıyorlar. Türk insanının düşünceliliğinin farkında mısın abi? Oğuz kurtardı.
Farkında da bence o herifin intihar etme niyeti yokmuş yani.
<laughs> Çay içme niyetiyle çaya ucuza gitmiş yani.
Bir çaya kanılır mı lan?
Canı çay içmek.
Tamam abi o zaman sen biz yardımcı oluruz sana Türkçen
Konuşamadım.
Ya ama yayla yayla.
konusunda. <laughs> Canı çay.
Bence o yalnızlık büyük ihtimalle. Buhranda muhabbeti görmüş abi. Hop.
Hatta atlamayacakmış bile. Yani öyle bakmış ne oluyor ne bitiyor diye. Biri demiş ki ne yapıyorsun oğlum? Ulan buradan düşsen ölür müyüm diye sesli düşünmüş.
Bence sakat kalır.
Lan gel çay içersin gel ya.
Öyle bir yerden ölmezsin de sakat kalırsın.
<laughs>
Allah korusun. Bir de çıkınca orası şimdi ona şey gelmiştir. Ulan aşağıdan hiç bu kadar yüksek görünmüyordu. Size bir şey itiraf edeyim.
Allah. <laughs>
İlk uçağa bindiğimde hayatımda ilk aklına uçak düşmeleri gelir ya. Hani açık denizde yüzmek de bizim jenerasyona direkt Jaws'ı getirir aklına.
Allah korusun evet. Evet.
Sanki şey Didim'de köpek balığı gelecek, seni Jaws yiyecek falan.
<laughs>
Abi uçağa ilk çok ilginçtir Kars'tan bindim ve taksi yapıyor ya uçak.
Evet.
Aa dedim bu hızla gidiyorsa sorun yok ya dedim. Ben o hızla gittiğine kendimi inandırdım.
<laughs>
Böyle aa dedim güzel güzel.
Ne kadar güzel.
<laughs> Bir koydu böyle ondan sonra <laughs> şey, bütün korkular Kars'ta kaldı.
<laughs>
Öyle bir süratle kalktı ki.
Ne? Yani düşünemediğin için o sırada.
Ya çabuk yendim ama gerçekten bir insanın korkuları her şeyi yaptırıyor. Bir çaya da kanarsın. Yani zaten bence o herifin Dikkat çekmek gibi bir amacı vardı. İntihar etmek gibi, intihar etmek isteyen şey bir yere çıkar yani.
Evet.
Ya işte sen işte senin gibi işte intihar etmek isteyen hurda işine girer.
Tabii.
Hurda işte intihar etmek isteyen bir yakın arkadaşına güvenir, götü teslim eder.
Tabii tabii.
Ama şimdi
Doğaç'a ne kadar güvendiğimi sana anlatamam.
evet, üst geçide çıkmazsın yani.
Çünkü kısa sürer anlatmam yani.
Bir gün kamera olmadan anlat, gerçekten merak ediyorum.
Tamam anlatırım. Bu arada bu uçakla ilgili benim bir anım var. Onu da anlatayım. Kıbrıs'tan dönüyoruz. Annem böyle eskiden daha çoktu. Şimdi öyle değil de çocuklarla anne babalar çok fazla tatile giden bir ekip vardı ya böyle güruh. Tatil köyüne adım atarsan çocukları böyle oyun tarafına atarlar. Anne baba hani tatil, hani o tatil köyleri daha fazlaydı.
Evet. Mini kulüp.
Kıbrıs'ta böyle bir yer varmış. Hani babam bizi cımbızla atacak. Annem de böyle tatil yapacak bir yer. Gittik tatil yaptık falan eğlendik. Yaşım da gerçekten ufak 5-6 yaşlarındayım hatırlıyorum ama. Kıbrıs'tan dönüyoruz abi. Annem montunu mu bir şeyini unutmuş bekleme tarafında. <clears throat> Ve dediğin bir olay oldu. Annem babamı ikna etti. Montumu işte ya da üstümü unuttum. Gidelim onu alalım diye. Şimdi ben 6 yaşındayım. 7-5 yaşındayım. Abim 9 yaşında. Biz uçaktayız. Uçak taksi yapmaya başladı. Abi biz bir ağlamaya başladık. Annemiz babamız bizi bıraktı diye.
Daha takside.
Nasıl ağlıyoruz biliyor musun? Ve işin kötüsü bize yardımcı olmasını beklenen insanlar. Arkada bir tane kız adı ufak. Baba bunlar niye ağlıyor diye. Abi de bizi telakki edebileceği yerde şey diyor. Annesiyle babası bıraktı onları şimdi diyor. İstanbul'a uçacaklar. Hiçbir şey olmamış gibi hüngür hüngür ağlıyor. Sonra benim babam tam Karadeniz'in bağrından kopma bir abimiz. Geldi sert bir ses duydu. Lan ne alıyorsunuz amına koyayım ya dedi. Şunu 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 almaya geldik. Baya hani ben 40-45 yaşlarında bir abim sanki ağlıyorum annem gitti diye. Hani bana bayağı kızdı. Abime kızdı. La şunu aldık gel ya ne gün sustu şunu amına koyayım diye. Uçak ve suçlu bizmişiz gibi hani bize davranılıyor yani. Ay 2 dakika gitti. Annem de şimdi daha anaç bir kadın olarak diyor ki ya Fuat çocuklar haklı ağlamakta hani uçak tek başına kalkacak sanıyorlar. Babam da sanki ben her gün İzmir İstanbul uçuşu yapıyorum.
Uçağa biniyor.
Sanki şey diyor. Ya ne olacak, inecekler uçaktan oradaki havalimanında bekliyor. Öyle abi kaslarını. <laughs>
Bütün uçağı buraya ya
Evet abi onu.
Oğuz
vallahi.
Abi sen
bak bu bir travma olabilir ha. Bak buna bir sonra bir bakalım.
Senin travmaları ne yapacağız?
orada kaybetmediğim götü burada <laughs> kaybetmemi bekliyorlar.
Sen bana güven abi.
Senin bu travmaları ne yapacağız biz Oğuz ya?
<laughs> Kaan travma sildiriyor abi şimdi öyle bir güruhumuz var.
Büyük ihtimalle bu projeyi bu herifi tedavi etmek için yapıyoruz değil mi biz?
<laughs> Bana diyor ki <laughs> kanka travma sildirmeye başladım haberin olsun dedi. Mükemmel bir uygulama falan dedi. Bir hafta sonra geldi Kaan böyle. Hayatı travma olduğu için adam bitmiş yani şu şekilde devam ediyor.
Kendinden silmiş. Evet. Eternal Sunshine of the Spotless Mind.
Tabii.
<laughs> Bilmediği için abi film.
O da izlenilmesi gereken film.
Evet.
Bunlar bilmiyorlar.
Özetini bulabilir miyiz filmin?
Evet kardeşim.
Bursa'da bir kadın Kıskandığı kocasını oklavayla dövüp sonra kolunu ısırıp sonra sokağa at. Bu kıskançlık yüzünden oluyor abi.
Adam ağlıyordu en son biliyorum. Yani böyle manyak bu diye. Hatırlıyorum haberi.
Evet, bayağı ağız burun dağılmış yani kocası.
Erkeğe şiddete hayır.
Abi şimdi onu söyleyecektim.
Erkeğe sen ne oluyor ne oluyor sen ha?
Siz... <laughs> Allah. Abi kadına şiddet tabii ki de tasvip etmiyoruz ama Türkiye'de erkeğe şiddet kadınlar tarafından sence var mı?
Psikolojik olarak var. Yani zaten bence şiddetin psikolojik şiddet yani ya da fiziksel şiddet olarak ayırmamak lazım. Bence ağır bir şekilde var.
Var değil mi? Hani
Çok var. Yani çünkü kadın bazı güçleri eline geçirdiği zaman kesinlikle erkeğin
itaat ettirmeye çalışıyor ya da böyle
şunu söyleyeyim. Daha doğaya baktığında çoğu hayvan, yani hayvanların %99'u da var.
Kaan'cığım bir çıkarsan.
<laughs> Yani mesela kara dul bunlardan bir tanesi.
<laughs>
Yusufçuk bunlardan bir tanesi. Çiftleştiği zaman erkeğin kafasını koparıp yiyor.
Evet.
Yani öldürüyor. Başkasını döllemesin diye. Kadının bir yani dişinin şeyi var ya, bir kıskançlık geni var. Seni de bitiriyor. Yani bitirmeye çalışıyor. Başkasına şey olma diye. Yani sadece benle olsa ama onunla da olmuyor falan filan. Böyle kısır döngüye giriyor. Birazcık durum bundan ibaret. Yani o da bir şiddet. Şimdi erkek de ben abi yuvama dönük bilmem ne falan filan yaşadığı zaman bu sefer kendi iç enerjisinden uzaklaşıyor. O da bir şiddete maruz kalmak. İlla kaşının gözünün morarmasına gerek yok ki.
Doğru. Adana'da bir tane ablayla röportaj yapıyorlar. Abla herhalde bir daha getto bir mahalleden bir ablamız. Şeyi soruyorlar. Hani bir erkek nasıl olmalı? Abla normal sigara içerken şey diyor. Kılıbık olmalı. Hani siz kılıbık mı seversiniz? Tabii canım. Ne demek? Kılıbık olsun. Sözümden dışarı çıkmasın. Evde temizlik yapsın. Gitsin dışarıda çalışsın.
Böyle kılıbık olsun, ev işi yapsın, çamaşır, bulaşık, en son çocuk yapsın olur.
Hani diyorlar ki abla hani sen ne yapacaksın? Ben onu yöneteceğim. <laughs> Yani hani abla normal FM oynayacakmış gibi bir evlilik bekliyor, beklenti.
Net ya. <laughs> <laughs> Abla koç burcu ve lider yani.
O yönde yani abla. <laughs> Kaan'cığım burçlar konusu açılmışken.
Net. <laughs> Benim hanım kova.
Kova çağına girdik abi bu arada. Çok güzel bir yıl.
Yani yandınız.
<laughs> Ayva yedik gerçekten.
Ne oluyor kovada abi?
Çok güzel bir yıl eşini bekliyor abi vallahi.
Ne oluyor kovada?
Çok şanslı bir yıl bence. Daha teknolojik çağa geçiyoruz abi. Daha böyle tarımın, teknolojinin ön planda olduğu, daha geleneksel şeylerin.
Daha Facebook, daha WhatsApp.
Evet.
Instagram'dan kovalamak.
Evet.
Stalkerlık, fake hesaplar.
Ha, stalkerları. Fake hesaplar.